E arkadaşlar malum bunun let's play'i oluyor, bunun inceleme süresi oluyor, bunun ambargosu oluyor. Bunun ne kadar aldın, ne kadar değerlendirdin falan derken kanalda çok fazla inceleme videosu çekemiyorum ya. Dedim ki ayaküstü inceleme diye bir konsept çekeyim. Oyunları oynadıktan sonra ayaküstü böyle yürürken ha böyle bele size biraz oyunlarla ilgili bilgi vereyim. Şimdi anlatacağım şey şudur. God of War. God of War dört diye anıyor bazılarınız. Lakin God of War ile ilgili ilk incelememde söylemem gereken şey şu. God of War dört değil. God of War. Bu yeni bir oyun. Yeni bir başlangıç. Önceki üç oyunu oynayan insanlar için bir takım ince ince göndermeler var. Ha falan. Ee, artık biraz daha şey gibi bir senaryoda oynuyoruz. Logan gibi. Aslında Logan filmini izlediyseniz ve sevdiyseniz senaryo ona çok yakın. Kratos pişmanlıkları olan bir karakter. Vikingler diyarına yerleşmiş. İşte bir eşi var. Bir çocuğu var. Bunların başından bir takım olaylar geçecek. Sıfır spoiler şu anda size anlatıyorum bu muhabbetleri. Ama biraz oyunu konuşalım. Hikayesini konuş. Ya hikayesini konuşmamak şu açıdan çok zor arkadaşlar. Oyun adeta bir film olmuş. Yani o eski X'e bastım, üçgene bastım, spam yaptım, havaya attım, grab koydum falan bekliyorsanız öyle bir combat olmadığı gibi oyunun ana fokusu artık dövüş de olmadığı için çok daha onun ziyadesinde Kratos ve oğlunun biraz daha böyle baba oğul ilişkisi, biraz daha aman hadi hep beraber işte dünyayı keşfedelim. Dur biraz da bu tarafa yürüyeyim. Ee, oğlum bakalım hazır mı? İşte meşhur dağa gidebiliyor muyuz falan. Hani hikaye biraz daha şey odaklı. İnsan hikayesi, karakterlerin karakter... Pardon, gev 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 ambulans geçince tabii anlatamadım. Biraz daha karakterlerin kendilerini keşfetmeleri, birbirleriyle iletişim içinde olmalarıyla alakalı. Ve inanın bir Walking Dead bölümü gibi, bir Fargo dizisinin bölümleri gibi. Yani Walking Dead'in tabii ilk sezonundan bahsediyorum. Görsel yönetmenlik o kadar başarılı. Grafikler, artık grafikler iyi demeye şaşırır. Yani grafikler iyi falan değil. Film, dizi yani. Ben biraz böyle şey girmiştim. Ya işte abi eski God of War'daki gazımızı alamayacağız galiba falan derken üç buçuk saat aralıksız oynamışım. Çünkü görün, bir, bir görsel başarı var işin içinde. Ama bu görsel başarı sadece grafik değil. Sadece işte arkaya bloom koyduk, lens flare attık falan değil. Mesela şunu fark ettim. Oynadığım üç buçuk saatlik süre içerisinde kamera hiçbir zaman ee, röportajlarda olur yani bir pat seni çeker, bir pat karşıdakini çeker. Oyunlar bunu çok kullanır ve bunun ne kadar immersion bozduğunu fark etmezler. Sanki uçan bir kamera kah Kratos'un, kah oğlunun omuzlarının üzerinden uçuyor, kah düşmanlara gidiyor, kah geri geliyor. Ama hiçbir zaman o smooth hareketleriyle bir kameraman, yani senin gözün aslında oyuncu olarak senin gözün bu adamların omzunun üzerindeymiş gibi hissetmiyorsun. Hiç blackout olmuyor. Yani bu da şu hissi veriyor. Üç buçuk saattir ben bu çocuklarla, bu çocukla, bu adamla beraber Geziyorum. Bu muazzam bir immersion. Next Generation oyun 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 dediler. Biliyorsun çok iyi grafik koydular sadece önümüze bu devre kadar. Yok abi, God of War bence şu an yani e, konsol oyunlarına has çok pahalı bir oyun olmasının parasını tümüyle hak eden bir oyun olmuş arkadaşlar. İlk oynadığım üç buçuk saat itibariyle söylüyorum bunu size. Ee, Assassin's Creed Origins, Far Cry beş. Çok büyük launchlar görüyoruz. Acayip acayip paralar, acayip acayip pazarlama bütçeleriyle piyasaya çıkıyorlar. Hiçbirisi inanın beni bu oyunun bu üç buçuk saati kadar tatmin etmemişti. Bu üç buçuk saati oynarken kendi içimde dedim ki tamam ya, yani yeni nesil entertainment bu abi. Yani şöyle söyleyeyim size, hani bir oyun olarak çok tatmin etti mi beni? İnanın tek bir oyun gibi değerlendiremiyorum. Çünkü oyundaki dövüşün başladığı ama sonra sinematiğe dönüştüğü, ama sinematik de diyemezsin buna eskiden. Hani şey olurdu ya, kapıdan girersin işte pat sinematik başlar falan. Ya Witcher'da bile yaşadığımız durumlarda hatırlarsanız. Ee, sinematik ve oyun içi motorlarının ara geçişlerini zamanında Assassin's Creed iki çok iyi becermişti. G T A beş çok iyi becermişti. Bu ikisi bence hikaye anlatıcılığı konusunda da zaten oyun sektöründe farklı yerleri olan iki oyun. God of War bunlara bir üçüncü olarak eklendi ve hepsini yaptığından biraz daha iyi işler becerdi. Yani PlayStation Pro'da oynuyorum. Tabii dört K grafikler. Benim monitör dört K olmadığı için ben bin seksende görüyorum grafikleri. Ama inanın ara ara durdurup ekran görüntüsü almaktan bazı sahneleri geçemedim. Çünkü bir görsel yönetmenlik var işin içinde. Ee, ışıklandırma, yer yer karakterlerin yüzlerinin üzerindeki gölgeler, Kratos işte bir olay geliyor başlarına, onunla ilgili üzgünlüğü, o küçücük kaslarından böyle minik minik yansıyorsan dört K'da böyle izliyorsun onları falan. Ya insanı büyülüyor. İnsanı büyülüyor. Ama öte yandan işte ya ben açayım God of War'u da biraz adam döveyim de keyfim yerine gelsin tarzıysanız hayır. Öyle bir öyle bir durum yok bu oyunda. Ee, biraz adam döveyim de keyfim yerine gelsin oyunu değil bu. O yüzden God of War dört dememek lazım buna. God of War dört gibi de düşünmemek lazım. Dur iyice Akbank'tan paralar yatmış gibi olmasın. Diyeceğim, e, bütçe ayırabiliyorsanız bu sene konsolda oynanması gereken, konsolda oynayamayacaksanız sonuna kadar iyi bir yayıncıdan, benden ya da Panda'dan ya da Easter Games'dan izlemeniz gereken bir oyun. Ee, çok başarılı, çok başarılı. Ee, bir yani böyle şeyi zorluyor. Artık bu bir oyun mu, bu bir film mi, interactive vision bir şey mi? Yani inanın oyun olduğu hissinin sınırlarına kadar zorlamış. Gerçekten bir dizi, bir film heyecanıyla tükettim ben. Ve girerken biraz şöyle ön yargılıydım. Ya işte abi combat videosunu izledik, biraz yavaş. İşte gev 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 Last of Us gibi yanımızdaki o çocuk konuşacak. Şimdi o benim asabımı bozar filan. Biraz böyle ön yargılı girmiştim.
Ders çıkartılmış bir sürü şeyden. Her şeyden önce Dark Souls'dan, her şeyden önce Last of Us'tan. Ne Last of Us kadar böyle gev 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 karakterler konuşuyor. Kratos zaten bir anda baba figürü olmamış. Ortalama çocuğuyla yaptığı konuşmanın size özetini veriyorum. Boy. Come boy. Silence boy. Bu tarz bir baba figürü var. O yüzden aslında şöyle de güzel bir mekanik kurmuşlar. Batman ve Robin gibi. Yani Kratos ne kadar böyle karanlık, sessiz bir karakterse yandaki çocuk da çocuk olmasının verdiği heyecanla böyle ah baba bu ne falan diye böyle, yani o kadar rahatsız edici değil ama işte sürekli gev gev sorular soruyor. Aslında çocuk bir yerde seyircinin de sorularını taşıyor sırtında. Çünkü sen Kratos'un ne şartlarda oraya geldiğini, ne gibi sırlar sakladığını, işte Vikingler diyarında ne maceralar yaşayacağını bilmediğin için çocuğun sorduğu sorular aslında senin sorularını taşıyor. Yine çok iyi bir hikaye anlatımı işi olmuş. Vallahi arkadaşlar heyecanlıyım. Oynamaya devam etmek istiyorum. Bu on ikisinde incelemeye atmam gerekiyordu. Bu inceleme atmam gerekiyordu derken yani şey tarihimiz burada kalkıyor. on dokuzunda yayınlara başlayacağım. Ee, yani inşallah hep beraber oynarız, ilerletiriz. Çok heyecanlıyım ben oyunla ilgili. Biraz da spoiler yememek adına yayınlarda oynayacağım için sessiz çok ilerlemek istemedim. Şöyle bir bakayım diye girmişken üç buçuk saat kaptırmışım kendime. Yani biraz anlatması zor bu oyunu ama atıyorum şimdi Assassin's Creed Origins oradan oraya gez bir sürü görev yap. Far Cry beş oradan oraya gez bir sürü görev yapın daha keyiflisi, daha komiği falan gibiydi ya. Niye bu oyunlarla kıyaslıyorum bu arada God of War derseniz? Ee, çok pahalı oyunlar biliyorsunuz, konsol oyunları. Ee, ciddi paralarla çıkıyor. Bu parayı hani böyle her gün herkes yeni oyun alamıyor. Bu sene konsola bir oyun alacaksanız ben God of War'u alın. Hiç öbürleriyle vakit kaybetmeyin diyorum. Çünkü öbürlerini aldığında yine beş saat on saat eğleniyorsun ama ya işte güldük eğlendik falan oluyor. Yani biraz daha light entertainment. God of War'da öyle yapmamışlar. İyi bir film izliyormuşsun, iyi bir dizi izliyormuşsun. Vay be ulan ne güzel, güzel yapmışlar diye seni büyüleyerek bir şeyler yapıyorlar. Ben uzun zamandır beni büyüleyen oyunlara indie oyunlar dışında çok rastlamıyordum. O konuda God of War'u takdir ettim. Yani gerçekten konsolunu sırtlanacak bir oyun olmuş. Ee, Witcher'dan beri ya da Legend of Zelda'nın ne kadar ilginç bir oyun olduğunu fark ettiğimden beri bu kadar şaşırtmamıştı bir oyun beni. Tavsiye ederim. Özetle incelemem budur ama dediğim gibi üç buçuk saatlik bir oyun süresinin sonunda bu. Bundan sonrasında zaten Let's Play ile beraber göreceğiz kendimiz ne yapıyoruz, ne anlatıyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşürüz.